Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda mitoz bölünmeyi kısaca sizlere anlatmaya çalışacağım. Bildiğiniz gibi mitoz bölünme bir çekirdek bölünmesidir arkadaşlar. Bunun diğer adı karyokinez. Mitoz bölünme arkadaşlar 4 aşamada gerçekleşir. Önce bunların adlarını yazalım. 1 profaz, 2 metafaz, 3 anafaz ve 4 telofaz. Aşamalarımız bunlar. Şimdi bu aşamaları tek tek çizerek basitçe size anlatacağım. Birincisi profaz. Bir hücre düşünelim arkadaşlar. Bu hücremizin dışındaki zar hücre zarı ve ortasına büyükçe bir çekirdek çizelim. Bu sarı kısım çekirdek zarı. Dıştaki hücre zarı, içindeki çekirdek zarı. Arkadaşlar bu çekirdekçik dediğimiz bir yapı, zarsız bir yapı. Çekirdeğin içinde bulunuyor. Ve DNA'mız kromatin iplik şeklinde dağınık halde, proteine sarılmış halde bulunuyor arkadaşlar. Yukarıda bir tane, aşağıda bir tane sentrozom organelimiz var ve bunların aralarında İ iplikleri oluşmuş durumda. Yalnız bu aşama profazın erken aşaması, yani başlangıcı. Şimdi aynı şekli şuraya kopyaladım. Bakın profaz ilerleyince nasıl bir hal alıyor. Çekirdek zarı erimeye başlıyor arkadaşlar. Bunu yazalım. Çekirdek zarı erir. İkinci aşama olarak arkadaşlar, hatta çekirdek zarını biraz daha eritelim şöyle. Çekirdekçik de eriyor bakın. Çekirdekçiyi de kaybettim. Çekirdekçik kaybolur. Sonra arkadaşlar bu kromatin ip çok karmaşık ve dağınık olduğu için kolayca ayrılabilsin diye kromozomları oluşturuyor. Kromatin iplik kromozomları oluşturuyor. Her türün kendine has sayıda oluşur. Burada 4 tane kromozom oluşsun. Kromatin kromozoma dönüşür. Daha sonrasında arkadaşlar İ iplikleri kutuplara doğru sentrozom tarafından yavaş yavaş uzatılır. Mesela bu sentrozom hareket etmeye başlamıştır artık profazda. Kutuplara doğru, yani yukarı ve aşağı doğru iki sentrozom hareket etmeye devam eder. İşte asıl profaz görüntüsü budur arkadaşlar. Profaz bu şekilde başlar ve profazın sonunda sorularda, testlerde size sorulan profazda mutlaka kromozomları görmelisiniz. Profaz böyle bir şekil. Metafaza geçelim. Bir diğer aşamamız metafaz. Yukarıdan profaz halindeki hücreyi kopyalıyorum. Hemen profaz halinden sonraki aşamayı bunu değiştirerek size göstereyim.
Çekirdek zarımız artık tamamen eridi arkadaşlar. Ve sentrozomlarımız kutuplara hareketini tamamladı. Tabi kutuplara hareketini tamamlayınca aradaki iğ ipliklerini de taşıyor ve kromozomları, bu iğ iplikleri ekvator düzleme tek sıra halinde diziyor arkadaşlar iğ iplikleri. Zaten bu evrenin tipik karakteri ekvatora tek sıra dizilen kromozomlardır. Şimdi buna yakından bakalım bir tanesine. Bir kromozom yatayda dizilmiş. Tarayalım biraz. Bunun üzerinde ne vardı arkadaşlar? Kinetekor bölgeler vardı. Bir kromozomda iki tane, bunlar kinetekor bölgelerdi. Ortadaki bölge ise sentromer bölgesi arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz. Burası sentromer bölgesi. Şimdi iğ iplikleri bu sentromer bölgesindeki kinetokorları, birer tane kinetokoru yakalamışlardır. Ve burada tek sıra halinde ekvatora dizmişlerdir. Kromozomlar ekvator düzleme tek sıra dizilirler. Burada anahtar kelime tek sıra. Tabi kromozomların en iyi görüldüğü evremiz yine burası. Çünkü üst üste binen kromozomlar yok. Karışık bir görüntü yok. Net bir görüntü var. En net burada görülüyor arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi diğer evreye geçeceğim. Anafaz evresine geçeceğim arkadaşlar. Şunu kopyalıyorum. Aşağı yapıştırıyorum. Anafaz evresini çizeceğim o şeklin üstünde. O şekli değiştirerek aradaki aşamalı durumu siz de göreceksiniz. Şimdi ne oldu? Kromozomlar yukarı ve aşağı çekilecekler ve kromatitlerinden ayrılarak çekilecekler. Yani her bir kromozom ikiye ayrılacak. Kardeş kromatitlerine ayrılacak. Yukarı ve aşağı doğru gidecek. Şimdi buna biraz yakından bakalım. Önce yazalım. Kardeş kromatitler ayrılır anafaz evresinde. Şekil şöyle. İğ iplikleri kısalmış. Bir kromatit yukarı, bir kromatit aşağı doğru geçmiş. Ve şu an bunlar ayrı. Bunlar nasıl görünüyorlardı? Az önce böylelerdi. Şimdi bunları aşağı doğru çekti iğ iplikleri bu şekilde. Şimdi burada en çok karıştırılan durum şu. Artık bu kardeş kromatitlere biz kromozom deriz arkadaşlar. Kardeş kromatitler birbirinden ayrıldıktan sonra her bir kromatite biz kromozom deriz. Çünkü zaten birbirinin kopyası bunlar. Bu yüzden şu an hücrenin içine baktığınız zaman aslında 8 tane kromozom var. Kromozom sayısı geçici olarak 2 katına çıkıyor burada arkadaşlar. Başlangıçta 4 kromozom vardı. Bunları ayırdım. Ayırınca artık elimde 8 kromozom oldu. Bakın ben bunu karşılaştırmalı göstereyim size. Şimdi bu metafaz evresi. Yukarıdan anafazı da kopyalayalım, getirelim, yanına koyalım. Şimdi karşılaştıralım. Bakın burada yan yana koyalım şöyle. Sol taraf metafaz, sağ taraf anafaz. Şimdi metafazda 4 kromozom görüyorsunuz. Anafazda 8 kromozom görüyorsunuz. Bu geçici bir durum. Geçici olarak ilk katına çıkıyor. Çünkü bir sonraki evrede bunlar ayrılınca tekrar eski haline gelecek.
Son aşamamız telofaz. Ben bunu videoyu hazırlarken buraya yanlışlıkla anafaz yazmışım arkadaşlar. Bu evre telofaz aşaması. Seslendirirken de düzeltme imkanım yoktu. Bu telofaz aşaması. Ne oluyor telofaz aşamasında arkadaşlar? Bir kere artık kardeş kromatler ayrılmıştı ve kromozom haline gelmişlerdi. Bunlar iyice kutuplara göç ederler. İplikler bunları iyice çeker arkadaşlar. Ve bunların arkadaşlar çözülmesi başlar. Bunlar kromatine dönüşür tekrar. Bunlar kromozomdu. Aynen profazda hani kromatin kromozoma dönüştü. Şimdi tam tersi. Kromozom kromatine dönüşüyor. Çözülüyor. Ve etrafında çekirdek zarı oluşuyor arkadaşlar. Her ikisinin de çekirdek zarı oluşur. Şimdi iki tane çekirdek oluşmaya başladı bakın. Zaten mitoz çekirdek bölünmesi. Çekirdekçiklerimiz de oluşuyor. Çekirdekçikler de oluşuyor ve telofaz evresi bununla sonuçlanıyor. Telofaz evresinde arkadaşlar çekirdek bölünmesi tamamlanır. Ve hala tek bir hücre var ama unutmayın. Telofazdan sonra şu yukarıya doğru gelelim. Her bir aşamayı tek tek kopyalayacağım şimdi arkadaşlar. Şuralara yapıştıracağım. Bu profazdı. Şu metafazdı. Bunu da alayım. Şuraya koyayım. Yan yana koyalım da aşamalı durumu gözlemleyelim. Bu anafazdı. Onu da yanına koyayım. Ve son evremiz telofaz. Adını yanlış yazdım. Telofaz. Şimdi düzgün yazacağım arkadaşlar. Şimdi bunları yan yana bir bakalım. Bunları biraz küçülteyim ve yan yana hepsini aşamalı olarak göstereyim size. Sırasıyla. Şöyle. Evet. Şunu da koyduk mu? Tek sıraya düzgün bir şekilde dizelim ve aradaki aşamalı durumu görün. Bakın bu tam bir mitoz aşaması, tam bir mitoz sıralaması. Profaz, metafaz, anafaz, telofaz. Bakın hala tek bir hücre var ama sonunda iki çekirdek var. Çünkü bu bir karyokinez. Ne yani? Çekirdek bölünmesi. Sitokinez ayrı bir olaydır. Sitokinez sitoplazma bölünmesidir arkadaşlar. Karıştırılan konulardan birisi bu. Şimdi bakalım bu sitokinez neymiş? Evet, sitokinez sitoplazma bölünmesi. Bu sitoplazma bölünmesi farklı canlılarda farklı farklı gerçekleşebilir. Tipik olarak boğumlanma ve orta lamel oluşumu şeklinde iki çeşidi var. Boğumlanmada arkadaşlar şimdi şöyle bir hücre düşünün. Telofazına tamamlanmış iki tane çekirdeği var. Kromatin var içinde. Ne olacak? Boğumlanacak. Hücre ortadan bir bölünme oluğu oluşacak. Çekirdekler sağda ve solda kalacak.
En sonunda boğumlanma tamamlanacak. İki tane yeni çekirdek iki hücrede ayrı ayrı bulunacak. İşte bu bir boğumlanma. Eğer hücre zarının etrafında onu sınırlandıran, onu zorlayan bir duvar yoksa bu şekilde sitoplazma bölünebilir. Hayvansal hücrelerde sitokinez bu şekilde boğumlanma şeklinde gerçekleşir arkadaşlar. Çünkü etrafında onun esnemesini engelleyen bir duvar yok. Ancak bitkilerde durum böyle değil arkadaşlar. Bitki hücreleri genelde köşelidir. Bakın bu hücrenin duvarı. Beyaz olan hücre zarı, tamam o esnek ama bu çizdiğim, kalın çizdiğim hücrenin duvarı. Selüloz çeper ya da. Şimdi bu esnek değil. Canlı değil. Hücre zarı canlı. Esneyebiliyor. Şimdi zar esnemesi için çeper tarafından rahat bırakılması gerekir. Böyle bir durum yok. Nasıl olacak peki? Bitki de bunu şöyle çözmüş. Araya yeni bir duvar örmüş arkadaşlar. Araya yeni duvar örerek, buna biz orta lamel diyoruz. Araya yeni bir duvarı örüyor. Sonra duvarla kendini ayırdıktan sonra yeni hücre zarını da duvarın iki yanına çoğaltıp iki tane hücreyi bir şekilde birbirinden ayırmış oluyor. Gördüğünüz gibi bu boğumlanmadan daha farklı. Ortaya bir duvar örülerek hücreler birbirinden ayrılmış oldu. Tabi burada hücrenin Golgi organelinin faaliyeti söz konusu. İşte bitki hücresi gibi çeperli olan hücrelerde sitokinez hücre zarı boğumlanamadığı için orta lamel ya da ara lamel ya da orta plak, farklı kavramlar kullanılabiliyor. Orta lamel oluşumu ile gerçekleşir diyelim. Bölünmeleri kısaca anlattık arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.